Arkadaşlar merhaba. Ben Eren. Bugün sizlerle evimin ilk katının vlogunu yapacağım. Şimdi hiç uzatmadan videoya geçelim. Önce ilk önce şuraları göstereyim. Çiçek alanımız. Çiçekler var. Böyle. Burada bir sehpa var. Burası şey, çiçekler. Burada ne olacak? Masa, raf, kütüphane. Çok iyi. Yeni aldığım kamera da var. Yeni aldığım kamera. Göstereyim. Bilgisayar. Tamam. Trambolinimiz var. Onu da göstermeyi unutmayalım. Tam gözüküyor. Ama trambolin, çiçek, çiçek, sonra televizyon, televizyon. Hı. Tabii ki videoyu siliyordum. Sonra aklıma geldi, doğru yayın yapacaktım. Ama çok işimiz vardı çünkü bir günde bayağı abone yaptınız. Bu videoda da abone gelir İnşallah. Böyle bir yer işte. Şunu açıyoruz. Böyle. Neyse. Sonra kutu oyunları. Gördüğünüz gibi. Burada ezan okunuyor, oruçlu. Bakın burada da bir sürü çiçek var. Sitemiz. Orada da videolar gelecek. Tamam. Başka nere kaldı? Salonu tanıtayım. Şimdi mutfağa geçelim. Mutfak. Ve mutfak arkadaşlar. Şuradan yukarı gider. Aynalar var burada. Gördüğünüz gibi. İlk katılığı bu kadardı. Videoya bir altı like atarsanız sevinirim. Bay bay.